Merhaba sevgili öğrenciler. Biliyorsunuz deneme sınav kulübümüzde her hafta nitelikli bir yayının denemesini uyguluyoruz. Sizler hem farklı yayın evlerinin sorularını görüyorsunuz hem de Türkiye genelindeki sıralamanızı rahatça görüyorsunuz. Şimdi size heyecanlandıracak ve harika bir katkı sunacak mükemmel bir gelişmeyle karşınızdayım. Nedir o? Gerçek LGS provası. Evet, birebir gerçek LGS'nin kurallarının uygulanacağı bir simülasyon denemesi yapıyoruz. Aynen sınav öncesinde olduğu gibi kimlik kartlarınızı hazırlayacağız, yerlerinizi belli edeceğiz ve siz de o gün en geç saat 9'da sınav binasında hazır olacaksınız. Kontrolleriniz yapıldıktan sonra gözetmenler eşliğinde salonlara alınacaksınız ve iki oturum halinde sınavınızı uygulayacaksınız. Tabi sınav esnasında da birebir aynen LGS'de olduğu gibi yanınızda sadece kimlik kartınız, kaleminiz, silginiz ve etiketi çıkarılmış suyunuz bulunabilir. Onun haricinde hiçbir dijital cihaza izin yok. Ve sınavda 45 dakikalık ara olduğunda sınav esnasında olduğu gibi sınavla ilgili konuşmak ve bununla ilgili tartışmalara girmenizi istemiyoruz. Unutmayın, bu bir gerçek LGS provası. Amacımız sana tamamen birebir LGS ortamını yaşatmaya çalışmak. Provamız 24 Mart Pazar günü gerçekleştirilecek. Sen de bu heyecanı yaşamak istersen unutma, yapman gereken şey denemesınavkulübü.com'a girmek, gerçek LGS prova denemesine tıklamak ve oradaki formu doldurmak. Hemen bu işlemi gerçekleştirebilirsin. Ve bu link aynı zamanda biyomuzda da var. Bu heyecanı yaşamak istersen yapman gereken şey belli. Peki, görüşmek üzere. Kendine iyi bak.